Bunu da koydum mu? Tamam. Geldim, geldim. Ayfer hoş geldin.
Müsait miydin Suzan abla?
Müsaitim, buyur geç.
Of, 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 of. Vallahi döktürmüşsün yine. Mis gibi kokmuş mutfak.
Ha pişiyor. Birazdan birlikte yeriz. Ah, hem de bol bol yaptım. Giderken çocuklara da götür. Akşam yesinler.
Yok yok ya, çok sağ ol. Akşama bir sürü yemeğim var benim. Münevver Hanım yine gezmeye mi gitti yoksa ha?
Yok yok, odasında dinleniyor.
Ay en güzelini yapıyor. Evi tertemiz, yemekler hazır. O dinlenmesine kim dinlensin canım?
Hanımımın kafası o kadar dolu ki. O düşünceler onu çok yoruyor.
Suzan abla, ev meselesini duyduk, pek sevindik.
Ay sorma Ayfer, bana da çok büyük bir sürpriz oldu. Yani nereden evim olacak demiştim. Bak senin de falın çıktı ha. <laughs> Hanımım durduk yere ev sahibi etti beni vallahi.
Sen şimdi bırak duayı minneti de ayrıntıları anlat. Ev nerede? Lokasyonu iyi miymiş bari?
Ay bilmiyorum ki, sormadım hiç. Ayıp olur ya Ayfer.
Ay Suzan abla sen de bir alemsin. İnsan sormaz mı hiç? Peki müstakil miymiş yoksa apartman dairesi mi? Kız site mi? Kaç oda kaç salonmuş?
Vallahi bilmiyorum Ayfer. Ya hanımım düşünüp bana bir jest yapmış. Arkasını sormak olur mu hiç? Yok yok, hiç yakışık alır şey değil. Aa.
Ben olsam var ya 50.000 defa sormuştum. Kız sen de pek bir safmışsın ha.
Kendi evin olunca sorarsın Ayfer.
Münevver Hanım hiç duymadım geldiğinizi.
Ben senin geldiğini duydum. Maşallah sesin konağı çınlatıyor.
Kusura bakmayın Münevver Hanım, rahatsız ettim sizi de.
Yok, rahatsız etmedin. Seninle konuşacaklarım vardı zaten. Yanıma gel Ayfer.
Tamam Münevver Hanım. Geldim ama umarım rahatsız etmemişimdir Münevver Hanım.
Rahatsız edecek olsan kendim çağırmazdım Ayfer.
O da doğru ya. Lafın gelişi öyle söyledim. Kusuruma bakmayın.
Ayakta kaldın, otursana.
Geçeyim şöyle.
Belki biliyorsundur. Burak'la yemeğe gittik.
Bilmez olur muyum hiç? Annesini bir kere bile götüreyim demez. Ama tabii sizin yeriniz bir başka onda.
Burak'tan bunu ben rica ettim. O yüzden başka kimseyi çağırmadık.
Halil'in gelmemesi de çok ilginç ama. Siz onsuz hiçbir yere gitmezdiniz.
Neyi kastediyorsun sen Ayfer?
Yok, ben bir şey kastetmiyorum Münevver Hanım. Her yere onu çağırırdınız ya, ben o yüzden öyle söyledim.
Halil'le ilgili bir durum yoktu. Burak'la yemeğe çıkmak istememin başka bir sebebi vardı. O Yasemin denilen kızla tanışmak istedim. Burak'ın kız arkadaşı. Burak torunum sayılır. Onu özel hayatını da merak ediyorum haliyle.
Biz tanıştık da ne oldu Münevver Hanım? Yani kimin nesidir, kimin fesidir biz de bilmiyoruz. Öyle damdan düşer gibi girdi ailemizin içine. Gerçi çok matah bir şey de değil.
Başkasının lafıyla değil de kendim değerlendirmek istedim. Ama olmadı. Acil bir işi çıktı, gitti.
Doğru, tanışamamışsınız. Gerçi hiçbir şey de kaybetmediniz.
Olsun, yine de bir selamlaşmak isterdim.
İşte ben de bu yüzden söylüyorum Münevver Hanım. Görgüsüz şey. İnsan gelir önce bir merhaba der, öyle gider nereye gidecekse. Yok, bu kız hiç adap yol yordan bilmiyor. O yüzden sevmedim kızı. Ne bileyim içim almadı bir yerde.
Senin sevmen önemli değil Ayfer. Burak sevmişse bitmiştir. Bize laf düşmez.
Münevver Hanım, ben Burak'ın annesiyim. Yani hiç söz hakkımda olmayacak mı?
Eğer gönül meselesi ise olmayacak Ayfer. Burak'ın hayatı. O istiyorsa bize saygı duymak düşer. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Hı hı, gayet iyi anladım. Maşallah. Suzan ablaya da ev vermişsiniz.
Evet, ev verdim. Bir mahsuru mu var?
Yok, yok, yok canım, ne mahsuru olacak. Ben çok sevindim de o yüzden lafını açayım dedim. Ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim müsaadenizle.
Güle güle.